Nerede bu şarap ya? Ay. Kız ah. Ay uf, geldin mi?
Geldim. Ver. Alayım.
Ay al. Al bunu da al. Al. Mutlu olursun. Sen adli tıbba gitmeyecek miydin?
Gittim.
Sonuç.
Yarın sabah anlatırım.
Niye şimdi anlatmıyorsun?
Öldürülmüş.
Biliyordum ya. Biliyordum ya, biliyordum. Bak ben de arada sezebiliyormuşum. Tek bilen sen değilmişsin yani. Bunu da ben bildim.
İfadeleri alınacak şimdi.
Tamam onu açma o zaman, ben ifade almaya.
Nereye?
İfade almaya gideceğim.
Bu halde mi?
Ay ne varmış halimde ya, alırım ben ifade.
Yani.
O anneyi yalnız bırakmayacağım. Çocuğu kim öldürdüyse bulacağım. Hiçbir anne cevapsız kalmamalı.
Birincisi o çocuğa bunu kim yaptıysa bulmak benim görevim. İkincisi Yekta gitti bile, bir şeye ihtiyaçları olursa orada yanlarında.
Ha. Yekta o yüzden aradı beni o zaman. Ben de açmadım. Bazen çok konuşuyor Yekta. Neyse tamam o zaman ver. Ver şunu açayım ben. Tamam aç o zaman hadi.
İçecek yerin kaldı mı acaba? Ben yatırayım seni hadi.
Ay çocuk muyum ben ya? Ver şunu ver.
Tamam bir kahve yapayım.
Öf. İçmeyeceğim kahve falan. Ver şunu ya.
Ver açayım.
Ben açarım, bırak.
Ver.
Bırak ya, açacağım ben.
Ver, ver.
Ya istemiyorum.
Ver.
Al.
Al bakalım.
Sen?
Ben içmeyeceğim.
İyi. Duyacaklarına ayık katlanırsın o zaman.
Neymiş duyacaklarım?
Gerçekler. Şimdi seninle geçmişe doğru bir sohbet edeceğiz.
Bence sonra konuşalım bunları.
Hayır. Şimdi konuşacağız. Ah. Ah. Ne konuşalım mesela? Mesela, mesela... Mesela bir hırsızlık olayında tanıştım Fırat'la. Hı hı. <laughs> Hırsız da bendim. Yani herkesin vardır yani geçmişinde hatırlamak istemediği sırlar. Bu da benimkilerden biri.
Bir.
Ha, biri. Sadece biri.
O zamanlar babam tutuklanıp içeri girmişti. İşte evde derin bir mutsuzluk, mutsuzluk, acı, parasızlık yani. Psikolojim darmadağın olmuştu benim de. Hayata kızgındım. <laughs> Gerçi hala çok kızgınım. Babamı çok özlüyorum. Neyse. Neyse. Sonra... Sonra bir dükkanla hırka yürütürken yakalandım. Bunu anlatmak şu an çok utanç verici yani. Çok salakça biliyorum ama... Müdür de polis çağırdı. Fırat geldi.
Niye anlatıyorsun bana bunları?
Sen istemedin mi? Anlat dedim bana. Bilmek istiyorum dedin. Ne yaşadınız bilmek istiyorum dedim. Ben de anlatıyorum. Yanına gittim. Çünkü beni bıraktı. Yani tamam dedi bu seferlik. Ben de yanına gittim teşekkür etmek için. Öyle çay kahve falan derken öptü beni. Sevgili olduk.
Tamam, dinlemek istedim.
Hayır, hayır. Dinleyeceksin ya. Dinleyeceksin. Zaten bunu öğrenmek istemedim mi? Al işte. Açıyorum sana kendimi. Derinime inmek istemiyordun. Al. Al işte. Sonra iki yıl sevgili olduk. Doğu'ya gönderdiler bunu. Geldi ben gideceğim dedi. Ben de tamam dedim ama gidene kadar dedim. Bana söyleme dedim. Gideceğin zaman git dedim. Sadece git dedim. O da gitti. Yani gitmiş olmalı ki bilmiyorum, bir daha hiç görüşemedik galiba.
Böyle bitti yani vedalaşmadan.
Öyle oluyor değil mi? <laughs> Vedalaşmadan.
Tamamlanmamış bir çember.
Ne çemberi Ilgaz, ne diyorsun ya? Ne tamamlanmaması falan.
Bitmemiş diyorum, yarım kalmış yani.
Bitmemiş falan ne diyorsun ya? Aa, midem kusacağım galiba. Ay.
Dur.
Çok kusacağım. Bir kusacağım.
Tamam dur. Yaslanma.
Ay dur, dur bir.
Tamam gel, gel, gel.
Ah.